Üç, iki, bir.
İki, bir.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Sessiz olma. Bugün en sesli olman gereken gün, biliyorsun değil mi? Evet, fark ettim ben de.
<laughs>
Bugün Efe sessiz ol.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
<laughs> Arkadaşlar, Tuğba ablanızı görüyorsunuz. Bu kadar soft olduğu bir günü.
Makyajsız. Soluk diyelim biz ona.
<laughs> Yo, hayır, gayet gayet tatlı görünüyorsun.
Bakayım.
O aynayı alayım.
Ben bakmayacağım zaten.
Hayır hayır, bu aynayı alıyorum. Bu ayna bende duruyor burada.
Ama burada da var ayna.
Bakamayacak, yasak. Arkadaşlar bugün Efe Tubi'nin makyajını yönetecek. Ama nasıl?
Abo.
İntikam soğuk gelen bir yemektir.
Burada bir sürü...
Vay vay, ben sana ne yaptım da sen ilk önce şu camını sil, camını, sen beni nasıl görüyorsun oradan?
Görüyorum.
<laughs> İşte o kadar gördüğü kadarıyla makyaj yapacak. Burada Tubi'nin bütün makyaj malzemeleri var. Yani yanında taşıdıkları
Burası benim günlüğüm.
Yanımda taşıdıklarım arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bunun herhalde bir dört beş katı makyaj malzemesi var bende.
<laughs> Şimdi bunlardan veriyorum.
Ha evde ben biliyorum.
Ben buradan Efe'ye diyeceğim ki Efe şu yüz kremi, ama Efe'ye nasıl yapacağını söylemeyeceğim. Efe bu ruj diyeceğim ama nasıl süreceğini söylemeyeceğim. Ürünün ne olduğunu ve nereye kullanıldığını göstereceğim. Ama Efe nasıl kullanır ona o karar verecek. Bakalım sonunda Tubi'nin nasıl bir makyajı ortaya çıkacak.
Ay Allah'ım.
Hazır mıyız?
Çılgın çılgın.
Hazırız hadi.
Hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman başla.
Bir şey söyleyeceğim.
İki, bir başlıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Efe, önce yapman gereken şey teyzenin yüzüne bir krem sürmek. Kremde önce şununla başlıyorsun. Evet.
O krem değil ki, aloe vera jeli.
Tamam, önce sen aloe vera sürmüyor muydun?
E krem dedin, aloe vera jeli diyorsun.
Tamam, sen normalde...
Oo yandım ben. Bunlar böyle yapacaksa ben yandım yani.
Hayır bir dakika, sen önce aloe vera...
İlk önce aloe vera jeliyle, jeliyle başlıyorum. Sen dedin ki teyze ilk önce kremle başlıyor dedin, bunu gösterdim.
Aloe vera jeli krem değil mi abla?
Jel. Krem değil.
Efe oğlum ben sana...
Of yandım ben ya.
Efe ben sana hiçbir şey göstermiyorum. Teyzen burada bana e, şey eğitim veriyor. Ben de bilmiyorum demek ki.
Ben o zaman buradan sıkacağım.
Sen istediğin gibi yap Efe.
Arkadaşlar makyajını çok güzel yapıyorsun diyenler var. Ben bu işi profesyonel olarak da yaptım. O, o yüzden bilmem normaldir.
Hey a.
Sen ne yapıyorsun?
Al sür yüzüne sen.
Sen ne yapıyorsun orada?
Ay Derya mahvedecek beni.
Evet Efe, istediğin gibi sürebilirsin. Efe ne yap? Ay Eda.
Anam dur, ne yaptın?
Efe güzelce makyaj yapacaksın bugün teyzene.
Hadi tamam sil.
Ellerini kullanmak ya.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Abla ellerini indirir misin? Bağlarım arkadan.
Derya bu böyle yapıyor. Sanki çamaşır suyu.
Tamam hayır, bağlarım arkadan.
Oğlum çamaşır suyuyla yıkıyor gibi.
Hayır. Hayır. Annem onu yedireceksin yüzüne. Heh.
Oğlum.
Ya karışma, indirir misin ellerini? Biraz da bir hareket daha görsen bağlayacağım ellerini. Heh, Efe. Anneciğim onu yedirmen lazım.
Tamam tamam. Yedirdim.
Emin misin? Parlıyor yüzü Efe.
Ben parlasın her yedir.
Peki öyle karar verdi. Yapacak bir şey yok.
Şu an ne haldeyim acaba? Hadi bakalım.
Şimdi Efe kremini süreceksin. Bak şu var ya, evet.
Şu gözaltı kremi. Şu da Allah.
Sen bize karışmıyorsun. Sus.
Derya o kremi, o nemlendirici.
Tamam, onu sürecek.
Renkli nemlendirici.
Tamam. Efe, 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 <laughs> Efe Eline sık biraz.
Renklendirici. Ne yapıyorsun oğlum? Ketçap mı bu?
Yüzünün her yerine sür. Efe.
Efe ne yapıyorsun? Bal.
Tamam.
Tamam.
Her
Eyvah.
<laughs>
Efe, Efe elinle, Efe iki elini böyle birbirine ovuştur, sonra yüzüne yedir onu
kurban olayım Efe. Böyle şey yap.
Yok yok böyle.
bence.
Hayır.
Sen karışmıyorsun.
Derya mayonez gibi tutmuş kafamı sürüyor.
Tamam. <laughs> Şu saçını düzeltebilirsin.
Allahu Ekber. Aman ne komik. Ben çekme.
Efe ne?
Yeter çekme.
<laughs> Efe tamam da annem onu yedir. Yedir Efe.
Efe korkunç gibi bakıyor bana, ne oldu ya?
<laughs> Efe yedir onu anneciğim. Heh, yedir Efe.
Ama sapsarı oldu ama.
Güzelce. Efe ne yaptın Efe ya? Her yerine yedir Efe onu. Heh, gözlerinin oraları yavaş yavaş, daha yeni ameliyat oldu. Heh.
Hmm, gözlerime de hafiften sürebilirsin, sorun yok. Hadi.
Efe ne yapıyorsun? Öyle makyaj yapılmaz.
Aa, dudakları da oldu. <laughs>
Eyvah.
Derya ben şu an ne durumdayım?
Ya abla, iyisin ablacığım, çok iyisin.
Tamam. Ay ay gözüm.
Hayır! Saç saçına sürmeyeceksin. Efe ne yapıyorsun?
Ay ayna ver, ayna ver. Çabuk ayna verin bana.
Hayır, ayna yok. Saçlarını düzelt. Ya.
Neyimi düzelteyim Derya?
<laughs> Efe ne yaptın annem?
Bilmiyorum ki halimi.
Gel otur. Otur Efe, otur.
Git şu elini sil, bir şey yap, yürü.
Elini sildik arkadaşlar. Tubi'nin yüzü hala aynı. Ovuştur şimdi güzelce onu yedi.
Çok mu kötü? Doğru söylüyorsun.
Yok, çok güzelsin. Efe hayır, güzelsin güzelsin.
Saçın, saçın buraya yapışmış.
Sat yok yok, saçını hafif ben sildim, düzelt.
Düzelt hadi.
Heh, Efe yavaş yavaş yedir anne.
Oğlum ne yapıyorsun?
Annem yavaş yavaş anneciğim, yavaş yavaş. Heh.
Hı? Ne yapıyorsun o hamamda tellak gibi?
<laughs> Tamam Efe yedi.
Efe canımı acıtıyorsun.
Efe canı acıyor ama. Efe böyle yavaş yavaş masaj yapa yapa yedir.
Öyle.
Derya müdahale et bari sen biraz.
Tamam.
Yoksa yapamayacak. Aa burada fırçayla fırçayla müdahale et. Dur lan çekil.
Efe, Efe bak gel bak böyle yapacağım.
Tamam tamam tamam.
Dur annem bir dakika.
Ben biliyorum, gördüm teyzemden.
Ay dur ha.
Sen görmüş abla.
Ver bir dakika.
Efe bastırma bastırma.
Tamam bakmayacağım, bakmayacağım. Vallahi bakmayacağım.
Bastırmayacağım, söz.
Tamam bir dakika.
Hayır.
Öf yüzüm kaşınıyor artık.
Tamam ver bakayım Efe.
Tamam bir dur ama böyle bitmez hadi.
Kesinlikle kimseye vermeyeyim.
Hadi ya. Ver sen bu duvar boyuyor ya.
Efe bak böyle ha bak. Heh.
Bak Derya oluyorsa söyle, olmuyorsa söyle.
Tamam. Oluyor oluyor tam gözlerini gözlerini de yap.
Tamam ver ver ver.
Dur ya.
Tamam devam edeceğiz makyaja, sen bırak.
Ver.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Tövbe.
Tamam Efe bana ver bakayım onu. Gel bakalım.
Oldu mu?
Ha, çok mükemmel oldu.
Heh.
Hı. Abla bunu zaten yediremeyiz.
Dalga geçmeyin.
Abla yani öyle bir sürdü ki. Tamam.
Tamam hadi devam.
Tamam şimdi. Efe, ay göz kremi sürme annem, yeteri kadar sürdün.
Sürme krem krem, tamam vazgeçtim.
Şimdi Efe ne yapacağım biliyor musun?
Krem de sürme.
Evet bunlar anneciğim göz farları, tamam mı? Sana bir fırça veriyorum.
Şu, şuraları, şuralarına mı süreceğim?
Göz üstüne gözün üstüne.
Gözünü üstü, göz kapağına süreceksin. İstediğini sürebilirsin.
Renk seç.
Renk seç.
Bu.
Tamam.
Ay zaten bembeyaz yapmıştır beni şimdi bu.
Hı.
Ama
Renkli seç istersen biraz ki belli olsun.
Hmm, renkli seç ki palyaçoya çevir beni.
Teyzene, teyzene düğün makyajı yapıyorsun, tamam mı Efe?
Derya böyle düğün makyajı olur mu? Kurban olayım ya.
Heh. Sür.
Ya Allah'ım ya.
altın rengi buldum.
Altın rengi bulmuş.
Ben buradan çıkıp arkadaşlar evime gideceğim. Polisler beni çevirir deli çıkmış diye trafiğe.
<laughs> Efe bak böyle yapacaksın. Getir bana. Getir. Anneciğim ver bir dakika.
Aa gözüm oldu be.
Ver bir dakika ver. Bak Efe böyle yapacağım. Bak fırçayı böyle hafif hafif tutacağım böyle.
Hmm.
Bak şimdi ucunda oldu, gördün mü? Heh.
Efe sanki yağlı boya yapıyor.
Efe tek renk yapmak zorunda değilsin. Birkaç renk yapabilirsin.
Evet hadi.
Ama açık renkler değil, koyu renkleri kullanmalısın anneciğim.
E, beyaz renk. Ey ne yapıyorsun?
Efe burnuna değil annem, göz kapağına.
Aa, biliyordum ama böyle yaptım. Dur pembeden yaptım.
O pembe mi bordo be? Ne o? Mürdüm.
Durdu.
Mürdüm.
Müdürüm. <laughs>
Aa, burası da oldu.
Tamam bir şey olmaz, sen boya.
Uy çok çok
Efe ne kadar zevksizsin. Yeşil sürdüm. Üstüne mürdümü de sürüyorsun.
yeşil mi sürdüm?
Evet diğer göz kapağını da boya. Tamam farı hallettik. Öbürünü de yap.
Bu da başka.
Annem hayır, bir göze tek. Efe iki gözü farklı mı boyayacaksın Efe?
Ee, ne renk yaptık bunu?
Vallahi bilmiyorum, bir acayip oldu ama.
Teyze bu,
Biraz Ef,
Tövbe yarabbim.
bunu şundan yaptım.
biraz da siyah kullan. Siyah. Ha böyle evet böyle şey olsun.
Aynı fırçayla hepsini yapıyor ya. Kabus gibisin.
Tamam annem. Ay. Abla özür diliyorum. Bu fikir için özür diliyorum senden. Tamam Efe. Tamam Efe, o far far o far. Efe şimdi gel.
Bak şu ayna var, bakasım geliyor yemin ederim.
Hayır bakmak yok.
Buralar beyaz oldu.
Anneciğim. Anneciğim şimdi bu ne biliyor musun? Bu bir highlighter.
Hı hı.
Tamam mı?
Hadi hadi.
Highlighter nedir biliyor musun Efe? Burun ucuna, tamam mı? Çeneye, hafif alına ve elmacık kemiklerine kullanılır.
Elmacık kemikleri.
Şimdi onun için sana bir fırça al bakalım bunu. Heh. Burun ucu, önce burun ucuna yap. Burun ucu, burnunun ucuna. Heh. Efe hayır.
Burnuma sokma be.
<laughs> Şimdi burnunu yaptın mı? Parlıyor mu Efe? Simlendi mi?
Hı hı.
Şimdi alnına, böyle iki kaşının arasına, iki kaşının bak buraya.
Şuraya mı?
Bak bana, yüzüme bak buraya. Heh. Evet oraya parlatacaksın orayı ama ha iyice parlasın.
Oraya değil be.
Tamam oraya yaptı o. Tamam Efe şimdi çeneye buraya tam Efe. Efe bak tam buraya al biraz ondan.
Allah seni çocuğun.
Heh. Şuraya. Ha, evet. Ha.
Yok ağzımın içine. Pık.
<laughs> Efe şimdi elmacık kemiklerine bak bak. Ha evet oralara.
Evet. Hayır gözüne değil annem, gözüne değil.
Oğlum. E işte bir erkek anca bu kadar.
Hayır. <laughs> Efe'nin diğer elmacık kemiğine yap.
Ya bu fırçaları yıkayacağım ben daha.
Tamam. Tamam Efe, oldu. Oldu sayılır. Şimdi Efe burada.
Oldu sayılır mı?
Ruj.
Evet.
Ciddi misin?
<laughs> Efe şimdi burada rujlar var. Hangi renk olduğuna sen karar ver.
Açıp kendin bak renklerine.
Şuna bakayım.
Hı.
Aç bakalım.
Ne renk? Ne renk? Allah kabus ya Rabbi.
Kıracağım.
Hayır hayır, ruj kırmak yok. Ruj kırmak yok.
Ne renk?
Bak istediğin rengi seç.
Bana bir versene bana. Aa, bu da bu.
Aman aman aman. Hayır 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 onu da hayır lütfen. Hayır.
<laughs>
Çok bunun rengi çok güzel ama. Çok iyi olacak.
Erdişim boyadın.
Aa vallahi bu yeter.
Efe dikkatli. Ha, güzel boya Efe, yani güzel bir makyaj yapmaya çalış anneciğim.
Ha, sen güzel olduğunu düşünüyorsun yani bunun.
Evet evet bak çok güzel sürüyor ama bak. Ruju en güzel ruju sürdü. Evet Efe.
Yeter.
Ha. Efe ne Joker mi? Oğlum biz Joker demedik sana. Bakayım bakayım. Bitti mi Efe? Eyvahlar olsun. Efe hayır, Efe hayır.
Aa! Ne yapıyor?
Anneciğim, anneciğim Joker yapmayacağız. Güzel makyaj yapıyoruz şu anda. Bu da Efe eyeliner. Tamam mı? Efe eyeliner böyle gözün üstüne sürülen bir şey. İnce sürülür. Tamam mı? Böyle bir çizgi olarak.
Yeter.
Kirpiklerin dibine.
Ha.
İyi, her tarafı vıcık vıcık yapmışsın.
Evet eyeliner da sür. Sonra allığın kalıyor bir tek.
Bastırma.
Heh.
Buraya.
Hani ben çekiyorum ya böyle fışırık diye. Yukarı doğru böyle çizgi çizgi.
Böyle hayır annem öyle değil.
Anam ne yapıyorsun evladım?
Annem hayır hayır annem öyle değil. Efe.
Dur bir dakika.
Efe hayır anneciğim öyle değil annem annem.
Efe yazacağım oraya.
Annem ne Efe'si, hayır Efe.
Hayır. Tablo mu bu ya, imzasını atıyor.
Efe bak, Efe bak buraya makyaj yapacaksın. Efe bana bak, bak buraya buraya böyle uzunlamasına ha. Çek oraya öyle uzunca bir çizgi çek.
Oğlum köprü mü bu? Bu kadar çekti.
Tamam çekti. Tamam öbürüne de çek.
Aa! Efe.
Efe, Efe düzgün annem, düzgün eyeliner çek ha. Heh.
Ayla.
Oğlum bu batırıyor şiş gibi.
Tamam annem çekti, çekti annem çekti.
Tamam bir bırak sen iş yapma ya.
Tamam. Tamam çektin. Tamam yeter.
Allık.
Ay bu ne? Efe.
Allah.
Tamam Efe bununla işimiz hayır bununla işimiz yok.
Hepsi yıkanacak onun.
Bununla işimiz yok.
Allık.
Efe, Efe hayır annem bununla işimiz yok.
Pudra var, allık var.
Efe bununla işimiz yok.
Al sabitle şu makyajımı. Bu şeyin pud e, şunu ha.
Efe şimdi göz Efe göz altlarını beyaz yapman lazım.
Al. Tövbe yarabbim. Ay!
Efe göz altlarını, Efe göz altlarını.
Ya!
E, Efe, Efe göz altlarını beyaz yap.
Aa, kendimi keseceğim.
Efe, Efe bana bak Efe, oralarda sadece göz... Tamam annem tamam yeter annem yeter. Al, yani şahtı şahbaz yapıyoruz şu anda makyajı.
Aha.
Ay bırak hadi havlumu da sür bitsin artık.
Efe hayır Efe onunla değil Efe şu an son bitti.
Yeter.
Rimel. Rimel.
Rimel sürmesin istemiyorum ya.
Rimel.
Gözümü çıkarır bu şimdi benim. Öyle çıkmaz oğlum, böyle çekilir mi?
Rimel yavaş. Heh.
Allah seni.
Rimeli, rimeli kirpiklerine süreceksin Efe, tamam mı?
Al sen nasıl sanatçısın? Makyaj sanattır ya.
Heh.
Kirpiklerini.
Oğlum öyle gözümü soyacak gibi tutuyorsun.
Oğlum öyle bıçak tutar gibi tutma.
Böyle.
Heh.
Böyle yan tutacaksın.
Yukarıya doğru.
Ay.
Efe.
Karışmasın.
Ay Efe sen kirpiğime sürmüyorsun.
Ta Efe kirpiğine, Efe kirpiğine.
Hı.
Ameliyat yapıyor şu an.
Bismillahirrahmanirrahim oldu.
Ta Efe vazgeçtim Efe. Efe rimel sürme sen, tam onu bu da bırak anne.
Tamam bunu sürelim.
Hayır.
Hayır anneciğim onu da sürme. Efe, Efe lütfen anneciğim lütfen onu sürme. Sürme onu, bırak tamam, her şey her kolay. Ay. Al tamam, allığını da sür bitsin artık. Ben acı çektim burada. Al allı.
Teyzem daha çok acı çekti.
Hiç sponge kullanmadan.
Al. Kullan. Kullansın mı?
Yedireydi yani. Bu, ha, ben emin değilim, yüzüm bana beyaz gibi geliyor.
Kullanacağım. Kullanacağım, onu da kullanacağım.
Kullan annem al. Teyzen daha çok istiyor belli ki.
Hayır yedirsin bak gerçekten.
Al. Yedir Efe makyajı.
Yedir harbiden bak fazlaysa yedirsin.
Nasıl yapacağım? Ha.
Ha, fazlalığı yedir Efe. Ha, yedir oğlum.
Ne yapıyorsun? Bulaşık süngeri gibi.
Yediriyor. Yediriyor şu an.
Ay Efe.
Yediriyor şu an. Yedir oğlum. Yedir makyajını teyzen istiyor.
Ya Derya bastırıyor.
Ha.
Ha.
Efe.
Ya anam oynamıyorum.
Tamam tamam.
Bitti.
Tamam o zaman.
Makyaj bitti.
Tamam. Hayır tamam o
İstemiyorum daha.
Allık sürmedi.
zaman bu. Tamam o zaman şundan yapayım.
Allık sürmedi.
O ne demek?
<laughs> Al allık ha.
Ha.
Şu beyaz pembe.
Yanaklarını pembe yap.
Onunla olmaz.
Evet.
Allıkla yapacaksın. Şey fırçasıyla yapacaksın. Yap.
Hı.
Aman Efe.
Yanaklarını böyle pembe pembe yap.
Pembe yap ha. O kadar değil. Hı.
Bir de bu renk.
Oğlum o renk olmaz. Bu renk pembe.
Renkli. Bu.
Hı.
Of öbürüne de aynı şeyi yapacağım şimdi dur.
Uf, çok güzel oldun.
Şu olmadı.
Çok tatlı oldun. İnan bana.
Hı.
Tamam bitti. Bitti kurban.
Kaşlarımı şu ka ka kaşlarımı düzeltsin bir şey fırçayla. Nasıl taradıysa artık ha.
Bir dakika. Bir dakika.
Hı.
Şu, şunu yapmadım.
Ne gülüyorsun sen oradan?
Şunu yapmadım.
Kaşlarını düzelttin. Çok güzel oldu makyajın.
Şunu yapmadım.
Efe o da allık zaten. Ne yapıyorsun? Ya git Allah'ını seversen. Ha, hayır.
Bitti. Bitti. Tamam aynayı vereceğim artık. Yeter bitti.
Saçım, saçım.
Saçı kurban olduğum. Bir kendine bak saçını ondan sonra istiyorsan yapalım olur mu?
Dur ben göstereyim.
Hı.
Değil mi? İstiyor musun hala saçını?
Efe Allah seni vicdansız.
Yani bir videoda komik olmasına rağmen ilk defa gülemiyorum ya.
Bu ne? Bu ne oğlum?
Annem sen hiç...
Ben bilemiyorum.
Sen hiç böyle makyaj gördün mü hayatında?
Abla ver introyu. Söyle şarkıyı.
Hadi o ben çok fena.
Harbiden şu an çok fenayım.
Bak.
Baykuş demiş kafama.
<laughs> Saçını yaptırmayacaktım abla ama yanımda bir sürpriz daha var.
Baykuşun adı da Efe. Şu yüzümü.
Eğer istersen.
İstemiyorum.
Ha?
İşte işte.
İstemiyorum. Hayır istemiyorum ya.
Bak ama şu an makyajı...
İstemiyorum.
Efe, Efe bir dakika.
Ya her şey saldırıyor üstüme.
Evet. Bir şey diyeceğim.
İstemiyorum şu an.
Bunun kararını verecek olan Efe. Sen çünkü onun senin makyajını yönetmesine izin verdin.
Tamam.
Ne tamam.
Efe istiyor musun? Tamam o zaman.
Ben sana takayım o kadar istiyorsan bir şey.
Ben de şuradan sürprizimi çıkarıyorum.
Tamam bana ne? Tak bana ne ya? Tak bana ne?
Tamamdır. Bir
Tahmin ediyordum abi, biliyordum yani.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Ne sarı var.
Beş tane rengim var.
Tahmin et.
Hangi renk? Kırmızı mı?
Ha, ha, tam şeye döndüm nar.
Tamam. <laughs> Evet abla şunu da tak. Öyle değil. Öyle değil. Tubi taksın onu.
Allah seni kahretmesin.
Evet Tubi.
Eş.
Bakayım bir dakika. Bak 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 bir dakika. Getir bakayım Peru.
Sıpa seni.
Getir. Getir bir dakika. Tamamdır. Bakayım. <laughs> Berduş. Ben niye?
Berduş mu? Cadı be! Ne berduşu?
<laughs> Bak.
Cadıya döndürmüşsünüz beni.
Bak çok güzel oldun ha. İnan bana.
Çok güzel.
Evet. Efe tebrik ediyorum seni.
Allah aşkına çek, Instagram'ıma koyacağım.
<laughs> Arkadaşlar Efe'nin yönettiği, Efe'nin yapabileceği makyaj anca bu kadar oluyor.
Wow, wow.
Ben daha yorum yapmak istemiyorum. Son söz Tubi'de.
Ya ağzımı açsana.
Ya.
Evet Tubi.
Arkadaşlar, e, hayatımın en güzel makyajı, en güzel e, stili şu an hazırlanan. E, bu fotoğrafımı özellikle kendi özel Instagram'da paylaşacağım ki bütün arkadaşlarım listemden tek tek kaçıp gitsin diye. <laughs>
Bak teyze ben ne yapacağım biliyor musun?
Ama kabus gibi olmuşum gerçekten.
Teyze ben ben ne yazacağım biliyor musun?
Ey Allah.
Teyze yorum olarak ben ne yazacağım biliyor musun?
Ne yazacağım?
Çok kötü olmuş.
Çok doğru bir yorum olur yani.
Yok annem ya çok güzel olmuş deseydin.
Emin ol hayranlarım artacak. Neyse arkadaşlar, ben gidip yüzümü temizleyeyim. Yazık bana bu şekilde. İsimleri yarın başlarım artık tekrar. Çünkü yüzüm kaşınmaya da başladı. Nasıl sürdüyse artık. Yani <laughs> kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İsimleri yazmayı unutmayın. Doğum günü olanların da doğum günü kutlu olsun bu arada. İsimler tekrar yarın gelecek. Bay bay.